Merhaba arkadaşlar, bugün size böyle zikzaklı üçgen şal yapımını göstereceğim. Çok güzel bir model. Bir üyemizin isteği de inşallah memnun kalır arkadaşlar. Hadi bismillah diyorum ve başlayalım. Ee, ip olarak arkadaşlar angora tarzı böyle bu şekilde ip kullanabilirsiniz. Tığ da yedi numara arkadaşlar. Hadi bakalım. Önce bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Kamerayı düzelteyim. yedi zincir çektim. İlk başladığım zincire batıyorum, başına dolamadan yuvarlak yaptım. Bir zincir çektim, bir tane fıstık yapıyorum. Dörtlü fıstık yapın arkadaşlar. Hani üçlü az oluyor. Bir fıstık yaptım. Bir, iki zincir çektim. Yanına bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Bakın buraya bir fıstık yapıyorum. Fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bu şekilde bakın. Bir tane örümcek yapıyorum. Hani küçükten büyük diyelim örümceğimize. Bakın şu şekilde. Sonra başına sardım. Tekrar yuvaya iniyorum arkadaşlar. Fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir, iki zincir çektim. Tekrar aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Döndüm arkadaşlar. Şimdi bu ikisinin arasında hani bura, bu ikisi kenar olacak arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Onun için buraya içine fıstık yapıyoruz. Kapattım. Bir, iki zincir çektim. Şöyle tutayım, görünmez. Aynı yere tekrardan fıstık yapıyorum. Kapattım. Şöyle ikinci sıradayım. Buraya fıstık yapacağız.
Bakın göstereyim. Bir üst sıraya geçtim. İki fıstık yaptım. Fıstığın üzerine tekrardan fıstık yapıyorum. Hani artması için arkadaşlar. Kapattım. Bir zincir çektim. Bir örümcek. Bakın buraya. Başına dolamadan batıyorum bu fıstığın tepesine. Örümcekle fıstığın arasına battım bu şekilde. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. İpim geçiyor. Kapattım. Bir zincir çektim. Bir örümcek yapıyorum. Başına sardım. Bakın tekrar yan iki tane fıstığımızın tepesine geldik. Bir fıstık yaptım. İki zincir çektim. Bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bakın ikinci sıramız bitti bu şekilde. Döndüm. Kenar fıstıklarımızı yapıyorum. Yuvanın içine. Kapattım. Bir iki zincir, aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Bakın bir sıra örümcek olmuş. Gördüğünüz gibi bir sırada fıstık olması için hani hep başlarken fıstık yapıyoruz. Bakın fıstık, iki fıstığı kapattıktan sonra ikinci fıstığın tepesine bir fıstık yaptım. Sonra bir örümcek. Bakın buraya zikzak şeklinde olabilmesi için başına dolamadan battım. Sonra bir zincir çektim. Buraya tekrardan bir tane fıstık yapıyorum. Bu şekilde. Kapattım. Bir fıstıktan sonra mutlaka örümcek yapıyoruz. Onu da unutmayın. Hani şaşırmayın diye söylüyorum. Bakın bir fıstık bir örümcek yaptım. Sonra örümcekten sonra mutlaka karşıdaki fıstığın tepesine başına dolamadan batıyoruz. Tekrar battıktan sonra bir fıstık yapıyoruz. Başına dolamadan battıktan sonra. Kapattım. Şimdi bir örümcek yapacağız.
Ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz arkadaşlar. Bakın bir fıstık var burada. Hani şimdi örümcek sırası. Hani bir örümcek bir fıstık şeklinde diziliyor yanlar. O yüzden fıstığı kapattım. Kenarı yapıyoruz. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapattım. Bu şekilde üçüncü sıramız bu şekilde bitti arkadaşlar. Bakın. Çevirdim. Bir zincir çektim. Bu yuvanın içine tekrar kenara fıstık yapıyoruz. Fıstık yaptım, kapattım. Bir iki zincir. Aynı yere tekrardan fıstık yapıyorum. Bakın başlarken hep bu fıstığın tepesine ne yapıyoruz? Fıstık yapacağım bakın. Bakın burada örümcek, bir altta fıstık. Hani dönüşte örümcek yapıyoruz. Bitiş çıkışta başlarken fıstığın tepesine fıstık yaparaktan başlıyoruz. Bu şekilde fıstık yaptım. Bir örümcek. Bakın örümcek yaptıktan sonra ne yapıyorduk? Karşı fıstıkla örümcek arasını, arasına başına dolamadan batıyoruz. Sonra tekrardan oraya fıstık yapıyoruz. Böyle aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bakın bir fıstık yaptım, bir örümcek yapacağım. Çok basit bir model. Kavrayana kadar arkadaşlar bakın. Örümcekten sonra karşı böyle zikzak oluşması için buraya başına dolamadan batıp fıstık yapacağız. Fıstık yaptım. Tepesine örümcek. Sonra ne yapıyorduk? Karşıya batıyorduk. Başına dolamadan batıyorduk. Sonra bir tane fıstık yapıyorduk. Kapattım. Bir zincir çektim, bir örümcek. Hani sıramın sonunda hep örümcekle bitiriyorum. Bakın fark ettiyseniz kenara geçtim. İki zincir. Aynı yere tekrar fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Hani sıranın başında da bakın sıranın başı diyorum. Hani bir üst sıraya geçişte arkadaşlar bakın. Dördüncü sıramız bitti. Şu şekilde göstereyim. Dördüncü sıramız bitmiş oldu. Beşinci sıraya geçerken Böyle fıstık yaptım, kapattım, iki zincir çektim, aynı yere tekrar fıstık yapıyorum. Bakın hep bir üste geçerken fıstık yaptıktan sonra fıstığın tepesine fıstık yaparaktan başlıyorum. Böyle benim bıraktığım yerde kalmayın diye ısrarla anlatıyorum o yüzden arkadaşlar. Bakın fıstık yaptım, fıstığın tepesine fıstık, sonra örümcek. Hani bir üst sıraya geçerken hep böyle başlıyoruz. Bitişte de dediğim gibi örümcek yapıp bitirdik. Bakın buraya başına dolamadan battım. Bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir örümcek. Bakın şuraya batmam lazım. Gördüğünüz gibi başına dolamadan batıyoruz. Sonra bir tane fıstık. Başına dolamadan battıktan sonra fıstık yapıyoruz. Kapattım. Yine örümcek. Örümcek yaptıktan sonra karşıya yine başına dolamadan batıyoruz. Böyle bu şekilde devam ediyor hep. Kapattım. Tepesine örümcek. Bakın buraya batacağım. Karşımda fıstıkla örümcek arasında fıstığın tepesine başına dolamadan battım. Örümcek yapıyorum. Pardon, fıstık yapacağım. Başına dolamadan battıktan sonra fıstık yapıyorduk. Kapattım. Örümcek yapacağım. Hani sıranın sonunu örümcekle bitiriyordum farkındaysanız. Bakın karşı kenar fıstıklarıma geçtim. Kapattım. Bir iki zincir, aynı yere tekrardan fıstık yapıyorum. Beşinci sıranın sonu. Bu galiba, evet beşinci sıraymış. Bakın bu şekilde oluştu arkadaşlar. Altıncı sıraya başlarken bir daha göstereyim. Bir zincir çektim. Bir üst sıraya geçtik gördüğünüz gibi. Fıstık yaptım, kapattım. İki zincir çektim. Aynı yere tekrardan fıstık yapıyorum. Kapattım. Ne yapıyorduk burada? Bir üst sıraya geçerken fıstıkla başlıyorduk. Kenar fıstığın tepesine, ikincisinin tepesine fıstık yaparaktan başlıyorduk. Artma olması için. Bir fıstık, bir örümcek yaptım. Sonra aynı şekilde böyle fıstığın tepesine bataraktan sonra tekrar fıstık yapıyoruz. Öyle devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle bu şekilde. İnşallah anlatabildim, anladınız. Böyle Bir fıstık, bir örümcek derken böyle devam ediyor. Ee, arkadaşlar şimdi size mesela şalı bitirdiniz. Şalın uç kısmı böyle kalabilir. Hani bütün şallar normal o şekilde bitirilir. Hani birden kesilir. Ee, bu boyut buradan bu buraya kadar olan boyut bir metre olasıya kadar devam edin arkadaş. bir metre ölç, ölçün arkadaşlar. Ondan sonra yan olarak da isterseniz püskül yapabilirsiniz. İsterseniz şimdi göstereceğim. İki örümcek. Bakın bir örümcek yaptım. Kapattım. Bir örümcek yaptım. Sonra tepesine fıstık. Böyle fıstık yapıyorum. Kapattım. Sonra bir, iki, üç zincir dibine baş, başına dolamadan batıyorum. Sonra bir fıstık, büyük, büyükçe bir fıstık, bir zincir, büyükçe bir fıstık yapıyorum. Böyle püskülünü de böyle iki aşağıya isterseniz batın. Bakın buraya atladım, buraya. Başına dolamadan battım. Tekrardan bir büyük örümcek, bir zincir, bir büyük örümcek, bir zincir, bir fıstık yaptım. İkinci örümceğin üzerine yapıyorum daha doğrusu. Kapattım. bir, iki, üç örümce, e, fıstığın dibine başına dolamadan battım. Sonra yine iki tane örümcek yapacağım. Bir örümcek, bir zincir, bir örümcek. Böyle bakın. Bir tane atlayıp ikincisine başına dolamadan böyle bu şekilde kenar yapabilirsiniz. İsterseniz püskül yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bu şekilde. İnşallah memnun kaldınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ören Hanım YouTube sayfama abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Abonelik ücretsiz. Yani hiç çekinmeden abone olabilirsiniz. Videolarımı yorum yapabilirsiniz. Sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Mutlu olurum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.